Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakarbebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, oğluşumla beraber fakir şans bloklarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda da gördüğünüz gibi oğluşum hoş geldin.
Hoş bulduk babacım. Seni bugün yeneceğim biliyorsun değil mi? <laughs>
Sen beni yenemeyeceksin oğlum, yenemeyeceksin. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone oldukça arkadaşlar siz bu oğluşumuzun arkadaşlar okul masraflarınızı karşılayacaksınız.
Arkadaşlar ya okula gitmek istemiyorum ben. Roblox oynayacağım, Roblox.
Olmaz oğlum, okula gideceksin. Yoksa seni sanayiye veririm.
Ne? Sana mi vereceksin? Tamam tamam, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Tamam oğlum. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Hızlıca şu sandıktaki arkadaşlar Lucky blokları alalım bakalım. Oğluşum, Lucky blokları al bakalım. Sıra sıra açacağız.
Tamamdır babacım, aldım ben lucky bloklarımı. Neyse hadi bakalım açayım bunları.
Hadi aç aç. İlk sen aç oğlum.
Ya babacım bunlar ne böyle ya? Bana çöp çıktı ya. Açıyorum ben bunları, bu ne ya?
<laughs> Daha çöp çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Aha bana ne çıktı? Aha bana pasta çıktı. Gel ya oğlum gel.
Aha pasta mı? Yum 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 yum.
Oğlum bitiremedim bir türlü.
Aha bitirdim babacım.
Ha helal oğlum, helal helal. Şunları da hemen kıralım. Hop tamam, bunu kırdım. Bunu da kırdım. Oy oğlum, sana bir sürprizim var.
Ne var babacım?
Oğlum bak sana bir şey göstereceğim. İyi izle bak. Bak bunu atınca oluyor bak oğlum.
Eee yürü lan. Allah örümcek geldi, örümcek, örümcekten çok korkayım ben. Gelin buraya örümcek, öldüreceğim seni. Örümcek gel bakalım buraya. Ağzını burnunu kırarım senin. Allah bayağı Allah Allah. Babacım yardım et.
Tamam oğlum, geldim geldim geldim. Oğlum senin ağzını burnunu kırarım. Örümcek misin nesin? Geber lan geber lan. Bir dakika şunu da öldürelim onu. Al lan sana. Oy oğlum bak iyi izle, iyi izle. Şöyle tak. Geber lan. <laughs>
Babacım uçtu.
Aynen olmuştu. Sen de ya. <laughs> Oğlum, hadi devam ediyoruz. Gel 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 gel. Hemen şimdi ben açıyorum şöyle, hop açtım. Oy Golden Apple'lara bak.
Ya babacım iyi ama ya.
Yok oğlum iyiydi, yok yok. Allah sana.
Ay babacıma saldırın saldırın saldırın.
Allah bana saldırıyor arkadaşlar. Saldırmayın lan. Allah size. Alın lan size. Alın lan.
Allah babacım ne yapıyorsun?
Oğlum ya. <laughs> Öldü oğlum arkadaşlar. Şu zombileri de öldürelim. Geber lan köpekler size. Allah sana. Heh.
Ya babacım ya ne yapıyorsun ya?
Oğlum tamam ya. Yeter yeter yeter. Tamam şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım.
Tamam babacım ya şakayla da sana da. Ay.
<laughs> Oğlum da arkadaşlar ben de öldüm. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Hadi bakalım oğlum, sıra sende.
Tamamdır babacım, kıyıyorum. Et çıktı bana babacım.
Tamamdır oğlum. Şöyle ben de kırayım. Aha bana bir tane sandık çıktı. Oy Bana elmasla bir tane kaksı böyle ekmekler çıktı.
Babacım bana ne kötü şeyler çıkıyor?
Oğlum çünkü sen hep kötüsün.
Ya babacım tamam okula gideceğim söz.
Tamam oğlum. Sana saldırıyorlar. <laughs> Şöyle. Ne çıktı sana?
Babacım bana bir daha ne de böyle bir şey çıktı ya, yıldıza benziyor.
Yıldızdan benziyor. Ha bu boş ver boş ver, değersiz.
Tamam babacım.
Hadi bakalım devam edelim. Allah kurtar beni kurtar beni.
Babacım kurtaracağım seni. Kıyla kıyla kıyla.
Oğlum kırsana ya.
Babacım kıyamıyor ya, kıyamıyor.
Tamam oğlum tamam. Kurtulacağız buradan, bekle. Arkadaşlar boğuluyorum. Oğlum ölüyor.
Babacım.
Öldüm vallahi oğlum ya.
Öyle bana ne? <laughs>
Of ya oğlum of. Ah kırdı vallahi kırdı kırdı.
Babacım kurtardım seni.
Tamamdır oğlum. Hadi devam ediyoruz, gel gel gel.
Tamamdır babacım.
Hadi gel oğlum şimdi karşıya geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar karşıya geçelim. Buradan buraya. Allah! Evet arkadaşlar hemen buradan devam ediyoruz. Şöyle atladım, tamamdır burayı da. Burayı da atladım.
Babacım geçtin sen, ilk ben geçtim ya.
Oğlum ya. Ne yapayım ben biraz mutlaşmışım.
<laughs> Sen zaten öptün babacım. <laughs>
Oğlum öyle deme ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir tane kırdım ben, sıra sende.
Babacım ya bayacım bal kabağı çıktı, ben ne yapayım bunu ya.
<laughs>
Babacım öldüm ben ya, vallahi Allah. Bomba patladı, bomba düşemişler.
Bu mum düşemişler. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar şöyle. Hadi hızlı kıralım, hızlı kıralım. Allah Allah kafama bir şey düşecek. Allah kafama bir şey düştü benim.
Babamın kafasına bir şey düştü.
Hadi oğlum devam et devam et. Hızlıca kırmaya devam edelim. Allah bismillah.
Ben de çalacağım, ben de çalacağım.
Oğlum ya ne yaptın ya?
Babacım ben bir şey yapmadım, sen yaptın. Vallahi bak baba, anneme söyleyelim ha.
Tamam oğlum tamam tamam. Annene söyleme valla. Valla arkadaşlar bir sırrım öğrendi. Herkes söyleyecek ya.
Babacım annene pavyona git diye söyleyeyim mi?
Ya pavyon ne lan? Pavyon değil o. Parka gittim.
Ya babacım ya Allah Allah öyle dediler.
Yalan oğlum yalan o. Allah Allah arkadaşlar devam edelim ya. Valla arkadaşlar diskoya gittim pavyon zannediyor ya. Hemen devam edelim şöyle. Tamamdır. Aha gel buraya bakalım zombi. Ağzını burnunu kırarım seni.
Babacım öldür bunu. Ağzını burnunu kırayım seni. Allah babacım gitti vallahi zombi. <laughs>
Vallahi oğlum senin gülüşün bana çekmiş ya. Neyse devam edelim arkadaşlar şöyle hop. Tamamdır pasta çıktı. Vallahi bu altın eşyalar çıktı. Tamamdır bir çıktı.
Babacım çok güzel eşya çıktı.
Ne çıktı oğlum?
Babacım bize çıkmadı. Bilerek geldiği yaptım. <laughs>
Oğlum hadi gidelim hadi, hızlı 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 kır. Hadi kır oğlum.
Tamamdır babacığım diye eşya alıyorum.
Tamam hadi oğlum, hadi kır, hızlı ol, hızlı ol. Şöyle arkadaşlar biz de buradan biraz eşya oğluşumun şeyinden.
Babacığım alamazsın ya. Çık lan benim yerimden.
Tamam ya, çıktım çıktım çıktım. Hadi gel hadi gel.
Tamamdır babacığım, elmastan bir şey alayım geliyorum.
Tamam oğlum. Şöyle devam edelim. Hop atladım buraya arkadaşlar. Allah! Oh, tamamdır. Burada kurtuldum. Hemen arkadaşlar devam edelim şöyle kırmaya. Tamamdır. Bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi sandık çıktı. Aha, ne geldi? Elmas geldi.
Babacığım ben alacağım, ben alacağım.
Alamayacaksın oğlum, ben alacağım. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Elmas alalım.
Ben alacağım.
Hayır oğlum, alamayacağım. Ağzını burnunu kırarım ha.
<laughs> Tamam babacığım almıyorum ya.
Alma oğlum alma. Kafanı burnunu kırarım.
Tamam babacığım ya.
Hadi oğlum hadi hadi hadi. Şöyle elmas almaya gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle hop. Tamamdır. Allah. Şu elması alalım diyeceğim de zıplayamıyoruz ki. Bir dakika. Böyle. Buraya böyle. Burayı böyle. Tamamdır. Elmas kırdım arkadaşlar.
Babacığım bana slime yeri çıktı. Zıp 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 zıp.
Oğlum ya hadi giriyoruz. Oyun oynuyoruz.
Tamamdır babacığım, annemi özledim ya. Annemi istiyorum. Bilgisayar oynayacağım.
Oğlum tamam, gideceğiz eve. Hah, beni kurtar oğlum.
Tamamdır babacığım, kurtaracağım seni. Ben elmas kazma vardı. Al.
Tamamdır oğlum. Hadi devam edelim. Devam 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 devam. Şöyle kıralım arkadaşlar hızlıca. Şöyle kırdık. Oğlum ben yerde kaldım.
Ya babacığım evde sen kalıyorsun ha.
Oğlum ne yapayım ya? Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oğlumla daha fazla video istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmak ve bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Açmazsanız oğlumla daha fazla video gelmez.
Arkadaşlar ya bildirimleri açın. Benim babacığım valla videolar almıyor ya. Ders çalıştırıyor.
Aynen arkadaşlar, videoya like atın. Hemen devam edelim şöyle. Burayı da kırdım. Oo! <laughs> Patladı patladı. <laughs>
Babacığım ya öldüm ben ya. Bak hile yaptım. <laughs>
Oğlum hadi geç. Geç hadi geç.
Tamamdır babacığım geçtim. Hadi benim de bitti ya bura.
Tamam oğlum. Burada eşyalar var. Aha burada da yay çıktı. Şimdi bu yayı alacağım. Bunu bırakacağım. Tamamdır. Hadi oğlum. Devam ediyoruz. Gel takip et beni.
Tamamdır babacığım. Hadi gidelim. Aa, sana bir de babacığım ya.
Oğlum ben niye uyan öldüm ya senin yüzünden. Arkadaşlar bilerek vurdu. Senin kafanı vurdu kıralım ha.
Tamamdır babacığım, özür dilerim.
Tamam oğlum hadi gel. Çıkıyoruz. Hemen çıkalım bakalım arkadaşlar şimdi şöyle hızlıca. Şöyle. Tamamdır. Yukarı çıkalım oğlum gel.
Tamamdır babacığım ya, geliyorum. Ama ben bunu yapamam ki, boyum küçük.
Ben mi küçük? Hadi gel. Şöyle hop tamam arkadaşlar, keşke annesine çekseydi. Aa! Annesine çekseydi arkadaşlar boyu ya. Boyu bana çekmiş ya. Sen niye annene çekmedin?
Babacığım ne bileyim ya. Annemin boyu da kısa, senin boyun da kısa.
Oğlum annenin boyu uzun, benim boyum kısa.
Ha, ben sana çekmişim. Of babacım ya, anneme de çekmemişim ben ya.
Ne bileyim oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Buradan böyle. Buradan Allah. Geçemedim. Buradan böyle Allah. Oğlum ben geçemiyorum ya.
<laughs> Babacım geçemiyor. Ben geçip tepeleyim seni babacım.
Tamam oğlum hadi geç sen de ben tepele Allah. Oğlum sen beni Allah. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tepele beni oğlum. Şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Hop tamamdır Allah. Buradan buraya. Buradan da Allah Allah Allah. Kır şunu kır kır kır. Şuradan böyle Allah tamamdır. Buradan da böyle tak. Oh, tamam geçtik oğlum.
Babacım ya, ben öldüm ya.
<laughs> Oğlum böyle misin işte. Oha eşyalara bakın arkadaşlar, şunları alalım hemen. Oh bunları da al. Tamamdır. Bu arada oğlum kötü eşyalara bunların hepsini böyle yapıyorsun, tamam mı?
Tamamdır babacım, kötüleri atıyorum, iyileri alıyorum.
Tamamdır oğlum. Şöyle devam edelim. Burayı da böyle. Oğlum hadi beni takip et. Şimdi gidiyoruz son yere. Savaşacağız.
Tamamdır babacım, ben hazırım.
Oğlum ona gelemezsin ki.
Neden babacım?
İşte oğlum. Neyse oğlum. Elitraları al. Şimdi uçmaya gidiyoruz, tamam mı?
Tamamdır babacım ama ben kullanmayı bilmiyorum.
Niye oğlum?
Öğretmenim.
Tamam oğlum ya, öğrenirsin işte, kullan. Hemen arkadaşlar devam edelim şöyle hop. Bir dakika bunu böyle. Şöyle tamamdır. Atlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada geçelim arkadaşlar şöyle hop tamamdır. Oğlum geçtim.
Ben de geçtim. Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum kafayı yedi arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Aha villager geldi. Bu villager'dan bir şey alamıyoruz. Şöyle arkadaşlar hemen kırmaya devam edelim. Aha bu ne arkadaşlar, demir çıktı. Demirler ihtiyacıma yarayabilir. Buraya bakalım. Aha buradan bir şey çıkmadı. Buradan da bakalım. Aha Harry Potter çıktı arkadaşlar. Ben Harry Potter'ı şimdi bitireceğim oğluşumu. Hadi oğlum. Kırmaya devam et.
Tamamdır babacım, ben kıyıyorum ya, sen devam et.
Allah!
Babacım ya, ayağım gitti ya.
Olsun oğlum olsun. Şöyle hop tamamdır, buraya da kır. Şöyle hop atladım buraya, tamamdır. Şöyle Allah elmas elmas elmas. Heh, tamamdır. Elmas alacağız şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. Şöyle.
Hayır babacım, ben alacağım ya. Alama, almayacaksın sen.
Oğlum benim o, benim o. Haksızlık olur, olmaz. Ver elması bakalım, ver elması.
Tamamdır babacım ya, al ya. Of. Arkadaşlar ya, hile yapmamak için bak elması veriyorum ha.
Ver oğlum bakalım 9 saniye.
Tamamdır babacım, verdim.
Hadi ver.
Ay babacım.
Tamamdır, verdi arkadaşlar. Hemen alalım. Oha 60 tane elmas vermişsin oğlum.
Ne? 60 tane mi? Allah'ım yarabbim ya. Kazıklandım ya. Gel lan buraya. Ver lan 5 tane bu.
Verme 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 verme. Ay yapma yapma yapma. Senin ağzını burnunu. Babana saygısızlık mı yapıyorsun sen? Ha? Babana saygısızlık mı yapıyorsun?
<laughs> Tamam tamam, yapmıyorum yapmıyorum.
Hadi oğlum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Buraya bakalım. Aha, burada güzel eşyalar var. Neyse almayacağım arkadaşlar, almayacağım. Devam edelim. Zaten az arkadaşlar, gördüğünüz gibi şans bloklarımız kaldı. Şans blokları da aldıktan sonra artık arkadaşlar videomuzun sonuna gelebiliriz. Savaşacağız da. Hadi oğlum, devam et, devam et.
Tamamdır babacığım. Aa!
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğlum hep şanssız.
Hayır babacığım, sen şanslısın. Hep senin yüzün oluyor.
Hayır oğlum ya, ne olmasın? Böyle. Hadi bırak ya, ben yapacağım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, şuradan hemen bir alışveriş yapalım. Tamamdır, buradan alışveriş yaptım. Şuradan da yapalım. Tamamdır. Buradan da yaptım arkadaşlar. Lan bırak lan. Ha, buradan da yaptık. Şöyle. Lan bırak lan, bırak lan.
<laughs> Bugün yapıldı babacığım.
Ağzına burnuna. Öldürürüm seni lan.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, hemen kaçtı. Şöyle fısı vurdu alalım. Tamamdır. Hepsinden aldım arkadaşlar ben. Şimdi gitme vaktimiz geldi. Hadi bakalım oğlum. Şimdi savaşma vakti.
Tamamdır babacığım, savaşalım, hadi gidiyoruz yere.
Hadi oğlum gel. Şimdi geldim arkadaşlar şöyle. Atladım ben. Hop! Bir dakika. Hop. Bir dakika, niye atlayamadık? Böyleydi. Ha, üste çıkacağız doğru ya. Şöyle hop. Oğlum hadi gel. Şöyle atladık. Buradan da yavaşça aşağı indik. Allah. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, hızlıca çıkarız. Şöyle hop, bir dakika. Şuradan hop. Allah. Ne yaptın ya?
Hile yaptım.
Hile yapma bile, tamam mı?
Tamam babacığım, iyilik de yapmıyorsun ya.
Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Hile yok. Şöyle arkadaşlar. Şurada eşyalarımızı ayarlayalım. Buradan elmas zırhım arkadaşlar bir ayarlayayım ben kendime. Buradan bunu yapalım. Buradan bunu. Buradan da bunu. Tamamdır. Oğlum bir tane elmas versene.
Tamamdır babacığım, gel vereyim.
Gel oğlum, gel gel gel. Neredesin?
Buradayım.
Tamam oğlum, neredesin? Heh, arkandayım arkandayım, ver elması.
Tamamdır babacığım, bir tane verdim.
Hadi oğlum hadi. Şimdi arkadaşlar hemen şunu elmas şeylerimizi yapalım, zırhlarımızı yaptık. Hop tamamdır. Hızlıca arkadaşlar bunları giyelim. Tamamdır oğlum, ben hazırım.
Ben de hazırım babacığım, hadi çıkalım.
Hadi oğlum VS'ye gidiyoruz. O kötü şeyleri kullanmak yok, tamam mı?
Tamamdır babacığım.
Hadi oğlum hadi. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Gel bakalım hadi, gel gel Gel.
Geliyorum. Öldüreceğim seni. Bittin sen, bittin.
Gel bakalım oğlum, gel. Neredesin?
Geliyorum geliyorum ya, 2 dakika bekle.
Hadi ya. Arkadaşlar oğluşumuzu bekliyoruz. Onun işini bitireceğiz. Aha geldi. Hadi bakalım oğluşum. Şimdi başlıyoruz. Şunları atalım hemen arkadaşlar şöyle. İyileri atıyorum. Bunları da at. Allah Allah. Oyunu bu çekti arkadaşlar. Allah bekle dur, başlamadık.
Tamamdır babacığım, bekliyorum.
Ha, bunları da atalım arkadaşlar şöyle. Şunları da hop, bunu da at. Bunu da. Sen geber bakalım şöyle. Böyle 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 hop hop at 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 at. Tamamdır arkadaşlar, ben hazırım. Oğlum hazır mısın?
Hazırım babacığım, karşına geçiyorum, hadi kapışalım.
Tamamdır oğlum. 1, 2, 3. Hadi bakalım başlıyoruz. Gel bakalım buraya, gel buraya, gel buraya. Allah sana. Geber bakalım, geber lan, geber lan. Gel bakalım, Allah sana, Allah sana.
Allah babacığım, beni öldüremeyeceksin. <laughs>
Gel bakalım oğlum, gel bakalım, kim öldürebilir seni? Geber bakalım, geber bakalım. Allah sana, Allah sana. Ha ha ha.
Öldüm ya. Of of. Neyse 1-0.
Hadi bakalım oğlum, geç karşıma, geç.
Tamamdır babacığım, geçiyorum.
Hadi geç bakalım. 1, 2, 3.
Tamamdır, gel bakalım babacığım buraya.
Gel bakalım oğlum buraya, gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, sana vuramıyor oğlum. Lan hile yapıyorsun sen. Geber lan. Hah, tamam öldürüyoruz arkadaşlar. Geber bakalım sen de. Geber lan, geber lan. Bu sefer arkadaşlar her o Lucky Sword'la öldüreceğim. Geber lan oğlum, geber lan. Şöyle al. Al bakalım sana. Allah sana. Allah sana. Hah, geberteceğim. Al bakalım. Yan lan, yan lan.
Allah, ne yapıyorsun babacığım, büyücü seni.
Ha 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 ha. Büyücüyüm demek ben. Al lan sen, al lan. Al geber lan, geber lan. Arkadaşlar ölmüyor. Geber. Geber, geber lan, geber. Hah, bir dakika. Öldüreceğim. Öldürdüm arkadaşlar.
<laughs> Öldüm ya. 2-0 oldu.
Evet oğlum, 2-0 oldu, gel. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Tamam oğlum. Gel bak. Arkadaşlar ya oğluşumuz bizi öldürdü ya. Neyse. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Gel bakalım buraya. Allah yine öldük. Görüşmek üzere. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tan bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar baydoktor var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum Sakar da burası çok yüksek, aşağı bakma sakın.
Evet burası çok yüksek abi. Mahmut bizi buraya getirdi ya. Oyun hazırlamış Mahmut bize.
Fark ettim fark ettim. Sen Jerry'sin, ben de Tom'um galiba.
Aynen abi. Arkadaşlar bugün gördüğünüz buradaki Tom arkadaşlar Ada vs. Burada arkadaşlar Jerry var gördüğünüz gibi. Bu Jerry de arkadaşlar Tom'un yani bildiğiniz fare arkadaşı yani. Onları arkadaşlar kapıştıracağız. Buradaki gördüğünüz bayrağı arkadaşlar ilk alan kazanacak. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Abi yenebilecek misin beni bakalım?
Tabii ki de yeneceğim Sakar. Bu da soru mu ya? Ben kediyim, sen faresin. Yakalayacağım seni.
Hadi bakalım, hadi beni yenebilecekmiş bir de. <laughs>
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya 3000 like gelirse daha fazla ada savaşları gelir. O Mahmut Sakar bak bizi izliyor.
Of ya, niye izliyorsun lan bize Mahmut? Tipe bak ya. Hala bizi izliyor. İzle izle. Galiba ona alışveriş falan yapacağız abi. Neyse neyse arkadaşlar.
Büyük bir ihtimal. Bir yine bize item satacak, paramızı alacak bizden.
Almasın yeter ya. Hep paramızı alıyor. Neyse arkadaşlar hemen şu sandıktan eşyalarımızı alalım. Ana oy, bu eşyalar ne lan böyle? <laughs> Bana tarla eşyalar çıktı abi, bak ben ne oldum?
Sakar sen bittin oğlum. Ana tarlacı oldun la.
Hehe bak gözlük de takalım. Oo bak. <laughs>
Fena olduğunda Sakar unuttuğum bir şey var.
Lan sana ne oldu lan? Sıkı sıkı bak, sıkı bak, hadi hadi hadi. Allah.
Haha işte bu. Silahla kafana böyle vuracağım taşı. Oy vurdum vurdum vurdum.
Vurma. Allah sana. Bende de var.
Allah. Ulan Sakar bekle sen.
<laughs>
Şu evin içine bakayım önce. Şu bayrağıma bakayım. Tamam, bayrağımı korumam lazım.
Tamamdır. Benim de bayrağım burada. Güzel bayrağım. Türk bayrağım. Neyse arkadaşlar bu bayrağı korumamız lazım. Yoksa ağzımızı burnumuzu kıracak bu bizim. Şimdi hemen sandık aramaya başlayalım. Şöyle. <laughs> İlk sandığı ben bulacağım abi, göreceksin.
Ulan Sakar iki tane demirim olsa var ya makas yapardım. Yünleri hızlı hızlı kırardım. Ama yok işte. İnşallah demir bulurum.
Zorluğu da orada zaten. Tabii ki elimizle kıracağız. <laughs> Zorluk olsun biraz değil mi?
Belli oldu. Ya Sakar sen zorluk için ne diyorsun ya? Sen hayatında benim kadar zorlandın mı acaba hiç?
Valla zorlandım mı? Galiba zorlanmadım. Evet doğru söyle.
Vallahi öyle.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada lütfen dua edin de bir tane araba alalım ya. Vallahi araba lazım bize ya.
Anne arkadaşlar arabamız yok ya. Araba almamız için arkadaşlar videoya like atın ne olur. <laughs>
Aynen, YouTube'dan kazandığımız paralarla inşallah araba alacağız arkadaşlar. Onu da paylaşırız zaten.
Aha, abi ben valla bir tane şey buldum sandıktan. Oho, büyüme eşyası buldum. Bak bana abi nasıl oldu?
<gasps> Allah oralar git lan buradan.
<laughs> Allah.
Git buradan. Allah Allah Allah.
Küçüldüm küçüldüm küçüldüm. Yoksa benim ağzım burnumu kıracaklar arkadaşlar. Şöyle. Allah sana. Allah. Tamam arkadaşlar vurdum onu biraz vurdum. Ben de biraz bayrağımı büyüteceğim.
Bak ya ben ne yaparsam aynısını yapıyorsun. Sen kopyacı bir çocuk olmaya başladın Sakar.
Yo yalan yalan yalan. Kopya çekmiyorum arkadaşlar. Ben de bayrağımı koruyabilirim. Yalan değil Yani.
Sakar bir şey soracağım. Benim burada bir tane bile sandık yok. 3 blok aşağı kırdım.
Ne? Yo vardır ya, devam et, devam et sen.
Vallahi hiç çıkmadı arkadaşlar. Şuna bakın, ben ne yapacağım? Kazmayla mı vuracağım sana ya?
Yo var o kadar sandık ya, yalan atma, bende niye sandık var?
Ne bileyim Sakar ben mi yaptım burayı sanki? Mahmut yapmış.
Bende bir tane sandık çıktı ya. Galiba abi daha fazla kırmamız lazım etrafı.
Sakar yemin ederim bir tane bile sandık çıkmadı. Bak kırmaya devam ediyorum. İstiyorsan gel kendin bak diyeceğim de gelirsen kafana yumrukla vururum. <laughs>
Ya sen bulursun bulursun abi. Sen güçlü doktorsun. Şöyle arkadaşlar hemen.
Ulan bir tane demir bulsam var ya. Allah'ım inşallah demir bulurum. Lütfen demir bulayım ya.
Abi evin içinde belki vardır.
Bakacağım bakacağım. Bir tane sandık vardı ama onda olduğunu sanmıyorum.
Burada hop. Git bak bakalım belki oradadır.
Dur Sakar bakacağım. Şurada bir tane sandık bulacağım gibi. Dur bakayım. Burada çıkacak gibi hissediyorum. Hadi artık bulayım lütfen ya.
Of. Ben de bulamadım abi ya. Allah Allah arkadaşlar bu sandıklar nereye kaçtı ya? Vallahi aa bir tane sandık buldum ben. Abi şu normal taş var ya. Hey onun altında da olabiliyor. Ben orada buldum. Uy kalkan buldum.
Taşın altında mı? Ben nerede bu taş? Şu ağacın altında mı acaba? Bakayım bir.
Yo yo normal var ya şu yeşil. Bende yeşil var, sende mavi var. Hey onun altında olabilir. Ben orada buldum bak. <laughs>
Oha bir tane buldum. <gasps> Demir buldum. İşte bu be. Ulan şimdi bittim, bekle. Şu ağacı kırayım hemen bir crafting table yapayım arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Aha ben bir tane daha sandık buldum. Aa, bu ne ya? Bir tane küçük bir tabanca çıktı. Bu tabancayı da sen öldüremem ki ben.
Tamam, makasımı yaptım. Oo ne kadar hızlı kırıyorum.
Heh.
Şuna bakın. Oha çok hızlı.
Ben kendime güzel bir kale yapacağım. Abi ben öldüremezsin. Şöyle kalemi yapalım arkadaşlar.
Buldum. Oy şunlara bak.
Ne buldun lan?
Sakar sen şu an bittin ya sen Sakar. Vallahi herhalde bittin sen. Hop bak bakayım bana. Bak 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 bak.
Aha ne buldun? <gasps> Oha arkadaşlar armorlara bakın. Vallahi çok güzel zırhlar bulmuş.
Ağla Sakar ağla. Birazdan yanına geleceğim, bekle. Kafana yumruk vuracağım böyle.
Gelemeyeceğim. Gel bana, gel bana. Daha silah yok, bir şey yok. Neye geliyorsun? <laughs>
Silahım mı yok? Aha bir tane daha sandık buldum. <gasps> Silah da buldum Sakar.
Of arkadaşlar ya, ben niye böyle bir şey söyledim ya?
<laughs>
Vallahi arkadaşlar gördünüz mü? Silah verdi oyun ona.
Ya Sakar işte böyle. Neymiş? Bay Doktor Kral. Bekle sen, bekle bekle.
Yo baydoktor noob.
Öldüreceğim. Oha bir tane daha buldum. <gasps> Bir daha silah buldum.
<laughs>
Oha bir daha silah buldum.
Of ya arkadaşlar zengin oldu bu ya.
El bombası buldum. 4 tane sandık buldum Sakar. Makas işe yarıyormuş.
Ben hiçbir şey bulamadım. Aha bir tane daha sandık buldum ben. Dur dur dur. Sandığa bakalım bakalım ne var. Aha bu nasıldır ya? Galiba bu zırhlar daha güçlü arkadaşlar. Bunları giyelim.
Oy pompalı buldum. Sen şimdi bittin oğlum. Bekle bekle. Tamamdır, şuradan çıkalım şöyle.
Pompalı mı buldu? Arkadaşlar ben çok fazla sandık bulamadım. 3 tane 4 tane sandık buldum ya.
Ben daha fazla buldum valla. 4 ya da 5 tane buldum ama makas sayesinde.
Of arkadaşlar bak keşke bana da makas çıksa ya. Etrafta hiç makas yok. Vallahi ben kazmalarla devam ediyorum.
Tamam. Ne veriyormuş bu şimdi? Oha, mermi veriyor. Block of iron veriyor. Tabanca veriyor. Hem de bu ne lan, patates verince.
Patates mi? Patatesden nasıl bir şey verebiliyor?
Sakar Mahmut patatesle ticaret yapıyor. Vallahi billahi.
Lan sen yol mu çektin? Aa ben de geliyorum, ben de geliyorum.
He gel gel. Hop.
Allah! Yarım kalbim kaldı. Yukarı çıkmam Lazım. Hayır öldürüm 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 öldürüm. Yukarı çıkayım.
Geber. Geber.
Öldür Allah öldür. İn aşağı. Aa.
Arkadaşlar ölmüyor, şuna bakın. Kaç kalbin var senin ya?
4-5 kalbim var. Canım doluyor. <laughs>
Tamam bekle, ben şuradan biraz mermi alayım. Oha, el bombası buldum. Bu ne kadar uzağa gidiyor ki acaba? Oha.
Hayır atma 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 atma. Dur. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Bomba atıyor arkadaşlar, öldürecek valla. Ağzımızı burnumuzu kıracak. Allah. Allah sana.
Allah beni düşüreceksin değil mi? Beni düşüreceksin değil mi? Düşür hemen. Ya hop geldim.
Seni düşüreceğim lan, bekle lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni öldürmeye çalıştı. Bir dakika.
Bana 20 katmaya çalışıyor. Geliyorum bekle. Şuralarda kırayım.
Ha, şöyle.
Tamam.
Böyle. Tamamdır. Aha tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tamam geldim ben. Ay, gel bana gel bana. Aa.
<laughs> Sen niye ölmüyorsun ya? Şuna bakın, ölmüyor.
Ölmüyorum ki çünkü üstünde zırhlar var benim de. Sen ölmezsin aşağı düşsen.
Ulan Sakar, ben seni öldürmesini biliyorum. Bekle bakayım Mahmut ne satıyormuş. Unuttum sattığı şeyleri. Allah'ım inşallah bomba satıyordur.
Ne satıyor?
He, mermi satıyor, silah satıyor sadece. Bu ne böyle Mahmut ya? Ben ne yapacağım silah ya? Silahım var zaten.
Adı üstü adı üstü. Bize abi bomba filan verdi. Sadece sana verdi bir de. Geber lan geber lan.
Allah. Ben bunların mermisini değiştiremiyorum ya. Gel lan buraya. Hop.
Dur lan senin bayrağını ben alacağım.
Hop.
Bekle sen bekle bekle. Arkadaşlar bu çok oldu. Bunun bayrağını alma zamanı geldi. Hızlıca şöyle bayrağımızı koruyalım. Daha sonra bayrağını saldıralım.
Hiçbir şey yapamazsın benim bayrağıma. Geldiğin gibi öldürürüm seni.
Geliyorum lan. Allah.
Gelsene hadi yiyorsa. Sınırsız mermim var şu anda. Sınırsız. Hepsini sıkacağım sana. Hop.
Oo, bekle beni ya vallahi Allah. Gel lan gel lan.
Ya işte böyle.
Gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya. Ağzını bunu kırarım lan senin. Öl lan sana. Öl lan. Aha öldüm arkadaşlar ya. Vurdu beni öldürdü ya.
Ne oldu? Ne oldu Keltoş? Ne oldu?
Gel lan gel lan.
Allah bir daha geliyor. Gel gel. Hadi kim kimi öldürürse.
Gel lan.
Hop.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Aha.
<laughs> Öldü arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar buna çok güzel şey çıktı. Silah çıktı. Zırh çıktı. Bana ne çıktı? Tüm eşyalar çıktı arkadaşlar. Ben fakir yere gelmişim.
Ağlama Sakar. Allah aşağı düşüyordum. Hayır hayır hayır.
Bayrak. Dur. Hayır ölmedim ölmedim ölmedim.
Bay bay.
Ölmeyeceğim. Hayır hayır.
<laughs> Bay bay.
Hayır ya.
<laughs> Bence buraya gelmeye çalışma Sakar.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Her seferinde öleceksin yoksa.
Başka yapacak şey tercih mi var sence?
Git kendine. Ulan var ya sen şimdi kaşındın, gel buraya. Senin var ya adanı basarım, seni de öldürürüm. Allah nasıl vuruyor lan o? Hayır vurma. Gel buraya.
Geber lan geber lan geber lan.
Suya düştüm.
Ağzına bak.
Bayrağını alacağım seni. Hayır baltayla vursana Sakar. Niye elinle vuruyorsun? Aha. Hayır.
Boştan bayrağı alacağım.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır. Aha bayrak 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 bayrağı ver.
Hayır.
Bayrağı aldım aldım bayrağı.
Hayır. Ya of ya of ya of ya.
<laughs>
Hayır ya.
Sen bu arada bayrağı benim bayrağımı alabilirdin. Kapalı değildi o kadar. Kapı açıktı. <laughs>
Sakar almayacağım ne malum bak.
Lan alma alma alma. Geber lan.
Geber lan. Hayır hayır hayır.
Hop. Aldım. <laughs> Şimdi ne olacak Sakar?
Of arkadaşlar. Of ya. Öldüren kazanıyor o zaman.
Evet gel buraya. Kafana balta vuracağım.
Bir dakika.
Hop. Eve saklanma. Saklanma eve.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Hayır kaçamazsın, gel buraya.
Geber lan.
Ölmüyor.
Gel sen geber geber.
Aha şimdi bitti. Nereye kaçacaksın şimdi?
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Gebermiyorsun. Gebersene be.
Geber.
Hayır ya.
İşte bu. <laughs> Bay Doktor ölümsüzdür.
Şu bayağı da buraya dikerim.
Bay Doktor ölümsüzdür. Keltoş ne oldu? Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Of arkadaşlar, bu oyunda gördüğünüz gibi zenginler kazandı. Fakirler kaybetti yine.
Sakar sana bir şey söyleyeceğim ama bana kızmayacaksın, tamam mı?
Ne?
Bak şimdi bir şey yapacağım.
Geber lan. Gel lan vuruyor.
Allah kocaman oldu. Hayır hayır hayır.
Gel lan vuruyor.
Dur bir şey diyeceğim. Geronimo.
Geberdi geber seni.
Ya bu ne ya, öldüm ya.
Öldürdüm arkadaşlar onu. Büyüyerek öldürebiliyormuşum demek ki. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay Doktor'un kanalına abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.